Topladı.
Şöyle yapayım da şey ya.
Hakkında bilgi verir misiniz?
Gileboru bu bölgenin doğal bitki örtüsüdür. Oldukça şifalı bir bitkidir. Özellikle böbrek rahatsızlığı çekenlerde ve böbrek yollarındaki enfeksiyon olsun, iltihabi durumlarla ilgili ve böbrek taşlarının düşürülmesinde çok faydalı bir bitkidir. Bu sonbahar ayında toplanır. Daha sonra bunlar şeylerde, bidonlarda, eskiden küpler derdik. Topraktan yapma küpler vardı. O küpler içerisinde konurdu ama şimdi o küpler kalmadı. Onların yerine cam veyahut da plastik bidonlar aldı. O bidonlar içerisinde konur. Üzerine su doldurulur. Su doldurulduktan sonra bir kış boyu kapalı bir yerde bekletilir. O kendisi kendine yani turşu olur diyelim, olgunlaşır, daha iyi olgunlaşır. Ve ondan sonra suyunu boşaltarak bunu sıkarız.
Evet.
Sıkarak suyunu doğal olarak içeriz ama kimi pekmez katar içerisine, kimisi şeker katar ama benim tavsiyem doğal olarak içilmesidir.
Evet.
Fadime vardı, şu Vahit vardı hani.
Su dere kenarlarında olur. Su dibinden su akmadığı müddetçe kolay kolay kendiliğinden yetişmez. Bulamam ki ya. Yani bunu Yıka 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 yıka. Biraz sonra daha hızlı gelecek. Alo. Ne yapıyorsun? Alo. TKK'dan yapmış olduğumuz işletmemizde gileboruyu alım yapmaya başladık. Yılda ortalama son günlerde 30 ton civarında çandırımızda gileboru üretimi yapılıyor. Ama zorlarsak bu 100 tona kadar çıkabilir. Çünkü sulu arazimiz ve suyumuz çok olduğundan dolayı gileboruyu burada tek alan firma biziz. Başka da alan yok. Hangi hastalıklara iyi gelince de ilk önce böbreklerle ilgili, böbrek taşıyla ve kumuyla ilgili sorunlara kesinlikle iyi geldiği Erciyes Üniversitesi tarafından tescillenmiştir. Bir de şeker ve tansiyona çok daha iyi geliyor. Bunun yanında çok daha fazla şeyleri var ama biz bunu tıbbi olarak anlatamıyoruz. Bizim kabaca tarif ettiğimiz böbrek sorunu, mesane sistemindeki sorunlar, şeker ve tansiyona çok iyi gelir. Allah'ın bir vergisi, nimeti.
Evet, nasıl hazırlanıyor gireboru?
Bunun hazırlanışı hasat oluyor da Kasım gibi. Kasım'da çiftçilerimizden alıyoruz biz. Bunları bir harmanlayıp büyük bidonlarda bunlara salamura dediğimiz şekilde bidonlara koyup üzerine su dolduruyoruz. Normal bildiğimiz su, çeşme suyu. Bunu da 3 ay boyunca bizim karanlık oda dediğimiz odalarımız var. Karanlık odada muhafaza ediyoruz. Buz tutmayacak ve sıcak olmayacak şekilde.
Evet.
Ondan sonra içimine ve satımına Ocak gibi başlayıp Ocak'la Mayıs arasında bunu bitirmemiz gerekiyor.
Suyu çekiliyor makinede. Hazırlanışı.
Hazırlanış şekli bu biz makina temin ettik. Bu makinayla yapıyoruz. Makinayla yaptığımız da var. Vatandaş kendi eliyle de sıkıp yapabiliyor bunu. Biz bunu iki türlü satıyoruz. Meyvesi ve suyu olarak satıyoruz. Biz elimizde kalan oldu mu tam sararmadan, böyle bozulmadan büyüklerin dondurucularımız var. Büyüklerin dondurucularla muhafaza edip yıl boyu müşterilerimize ve vatandaşlarımıza satış yapabiliyoruz.
Bidonu 5 kilolu veya 10 kilolu ne kadar fiyatı?
10 kiloluk bidonlar dediğimiz bidonlar, onları biz 70 liraya sattık. Meyve olarak.
Meyve, evet.
He. Suyunu da litresini 25 TL'ye sattık. Sıkılmış ve ham olarak bu. İçine hiçbir şey katılmadan.
Rağbet çok musunuz?
Bu Çandır yöresinde yetişir. Çalılık bir ağaçta büyür bunlar. 10. ayda hasat olur. 9. ayda erken olur biraz. 10. ay, 11. ay gibi toplanır. Ondan sonra salamura yıkanır. Yıkandıktan sonra salamuraya konulur.
2 ay bekledikten sonra tüketilmesi daha uygun olur. Ondan önce daha önce zaten acı olur.
Evet, şifalı bir bitki.
Çok şifalı, tansiyon hastalarımız, şeker hastalarımız kesinlikle yani birebir dinliyoruz. Çok faydasını gördüklerini söylüyorlar. Böbrek taşları düşürenler. İşte böyle çok faydalı bir şey.
Siz hazırlıyorsunuz.
Biz hazırlıyoruz. Evet, salamura tüm elemanlarımızla çalışıyoruz, yıkıyoruz tertemiz, hijyenik bir şekilde. Güzel yapmaya çalışıyoruz.
İsim soyisim.
İnşallah herkese şifa olur. İsmim
Şifa olsun inşallah.
Hep.